Felsefenin alanı ve e, anlamıyla ilgili olan bir paragraf. E, buna göre e, ulaşılamayacak olan yargı nedir? Evet, nedir felsefe? Felsefe insan yaşamıdır. Yani hem bireysel, hem toplumsal, hem tarihsel olan insan yaşamıdır. Yani felsefe yaşamla iç içe girmiş bir etkinliktir. Felsefe bir yaşam biçimidir. Felsefe bize her tarihi çağı anlama olanağı verir. Yani içinde yaşadığımız çağı ya da geçmişi ya da geleceği anlama ve yorumlama imkanı tanır bize felsefe. Ee, kendisini, çevresini, evreni anlamaya çalışan e, herkes filozoftur. Sadece felsefeyle ilgilenenler değil. Yani e, bir ölçüde bu kişiler de yani evreni yorumlamaya çalışan, çevresini, kendisini anlamaya çalışan insanlar da bir anlamda e, filozofluk yapmış olurlar. Ulaşılamayacak olan yargı A seçeneğidir. Felsefe yaşamın çok ötesinde gerçekleşen insanüstü bir etkinlik değildir. Tam tersi yaşamla iç içe geçmiş, insanın e, bizzat kendisinin yaptığı bir etkinliktir. Bu soruda felsefenin doğuşunda etkisi olmayan maddeyi bulmaya çalışacağız. E, felsefe doğmadan önce e, insan evrene ilişkin soruları e, hep dinle ya da mitolojiyle cevaplamıştır. Ve zaman içerisinde e, bu e, dinsel ve mitolojik açıklamalar e, yeterli gelmemiştir. Ve insan artık doğa olaylarını neden sonuç ilişkisi içerisinde, yani nedensellik ilişkisi içerisinde açıklama gereği duymuştur. Din ve mitoloji artık yeterli değil. Bunun dışına çıkıyoruz. Ve ne geliyor? Akılcı yorumlar geliyor. Yani evreni akılla anlamaya çalışıyorsunuz. Dolayısıyla burada çıkartılamayacak olan yargı D seçeneğinde verilmiştir. Bu soruda felsefi bilginin özelliği sorulmuş. Parçaya göre filozof sormuş olduğu soruları akla dayalı ve sistematik bir şekilde yanıtlamalı. En önemlisi de açıklamalarında çelişkili, çelişkili hükümlere yer vermemeli. Yani çelişki taşımıyorsa e, yargılar o zaman e, tutarlıdır. Yani e, felsefi bilginin tutarlı olma özelliği vurgulanmıştır burada. Doğru yanıt C seçeneğidir.
Bu soruda felsefi bilginin özelliği sorulmuştur. Felsefi bilgi farklı düşüncelerin karşılıklı etkileşimleriyle oluşmaktadır. Yani felsefi bilgi tek bir düşünceden ya tek bir konudan değil, birçok düşüncenin sonucunda birikerek oluşmuştur. Yani felsefi bilgiler tek bir görüşten yola çıkarak oluşturulamaz. Önceki filozofların e, görüşlerinin de etkisi vardır. Bu da felsefi bilginin e, birikimli olduğunu gösterir. Yığımsal olduğunu gösterir. Yani bu çıkartılabilecek olan sonuç e, D seçeneğidir. Birikimsel olma. Aşağıdakilerden hangisi felsefenin işlevlerinden değildir? Felsefenin sormuş olduğu sorular, yaşamın her alanında olan, hayatımızla iç içe geçmiş olan sorulardır. İşte neden yaşıyorum, nasıl yaşamalıyım, İşte e, yalan söylemek her zaman kötü müdür, İşte dünyada niçin kötülük vardır gibi bu tarz sorular e, insanın yaşamını anlamlı hale getirmesini sağlayan sorulardır. Yani şöyle diyebiliriz, felsefe bireyin yaşamını anlamlı kılar. Dolayısıyla değerli kılar. Ee, insan insana mutluluk verir, haz verir yeni sorularla, e, yeni e, bakış açılarıyla insan kendini mutlu hisseder. İnsanın felsefe haz verir bu anlamda. Felsefe insanın ön yargılardan sıyrılmasını öğretir. Yani eleştirel bir tavır geliştirmemize yardımcı olur. Ve felsefe bunun yanında yine bilimlere yol gösterir. Yani bilimin üzerinde durmadığı konularda insanın merak duygusunu gider, giderir. Ee, ve bilimlere de sormuş olduğu sorularla da yol gösterir. Ama felsefe toplumsal sorunlara çözüm bulmaz. Felsefenin amacı zaten çözüm bulmak değildir. Felsefe e, sadece e, var olanı açıklamak, bilmek, anlamaya çalışmaktır. Yani felsefenin e, son noktayı koymak gibi ya da e, işte sorunlara çözüm bulmak gibi bir hedefi yoktur. O yüzden doğru yanıt E seçeneğidir.
Parçaya göre söylenebilecek olan yargıyı bulacağız. Birey ancak kendi seçimiyle yaptığı eylemlerden sorumludur. Yani kendi iradesiyle yapacak eylemini. Hiç kimsenin baskısı altında kalmayacak. Yani ne demek bu? İnsan özgür olduğu zaman eylemlerinden sorumludur. Özgürlük nedir? Kişinin baskı altında kalmadan kendi iradesiyle kendi kararlarını verebilmesi durumudur. İyi ya da kötü arasında seçim yapabilme, yapabilmesidir özgürlük. Ama eğer özgür değilse, tehdit varsa, şantaj varsa, zorlama varsa o zaman da sorumluluk yoktur. Özgürlük varsa sorumluluk var, özgürlük yoksa sorumluluk yok. Yani söylenebilecek olan, çıkartılabilecek olan sonuç bu. Bunu da biz D seçeneğinde görüyoruz. İnsan özgür olmadığı durumlarda eylemlerinden sorumlu tutulamaz. Doğru yargı D seçeneği. Parçada bilim felsefecisi ve e, bilim insanının farkı anlatılmış. E, felsefeci ve aslında bilim adamı farkı. E, bilim nesneldir. Bilim nesneldir. Yani bilim adamı e, düşünce ve değerlerini araştırmalarına yansıtmaz. Nesneldir. Ama felsefeci tam tersi nedir? Özneldir. Yani araştırma yaparken ya da e, çalışma yaparken e, kendi duygularını, düşüncelerini, değer yargılarını, e, yaşamış olduğu e, çağın getirilerini ya da toplumsal etkileri hepsini işin içine katar. Yani e, biz bir felsefecinin çalışmalarında e, rahatlıkla bunu görebiliriz. Kendi duygu, düşünce e, ya da toplumsal e, etkisini görebiliriz. E, bilim felsefecisi de aynı şekilde bilimi ele alırken öznel yaklaşacaktır. Yine bilimi sorgulayacaktır. Bilimi nesne edinecektir. Felsefi bir tavırla, eleştirel bir tavırla yaklaşacaktır bilime. Dolayısıyla e, bilim felsefesini ilgilendiren e, konu D seçeneğinde verilmiştir. Bilimin kendisini konu edinip kavramlarını ya da yöntemlerini sorgulaması bilim felsefecisinin işidir.
Bu soruda geometri gibi bir formal bilimin parçada vurgulanan özelliği sorulmuştur. Bir geometrici üçgenin iç açılarının toplamının yüz seksen derece olduğunu dış dünyadaki somut nesnelere dayanarak ispatlamaya çalışmaz. Yani bir formal bilimin konusu da ispatı da somut nesneler değildir. Yani olgular değildir. Peki ispatlamayı nasıl yapıyor? Önceden kabul gören başka teoremlere, teoremlerle, yani o teoremlere dayandırılarak yapılıyor ispatlama. Yani ne kullanılıyor? Akıl kullanılıyor. Demek ki e, burada vurgulanan özellik formal bilimin olgulara değil, yalnızca akla dayalı olmasıdır. Parçaya göre sosyalistler için söylenemeyecek olan yargıyı bulacağız bu soruda. Ee, sosyalistler ideal bir düzenden bahsetmişler. Bu ideal düzen sömürünün olmadığı, eşitliğe dayalı bir toplum modelidir. Evet. Eşitlik ilkesi temel, e, sömürü yoktur. Bu toplum sınıfsız bir toplumdur. E, dolayısıyla tek bir seçenek kalıyor. A seçeneği söylenemez. İnsanların devleti yıkarak gerçek özgürlüğü yaşayacaklarını düşünürler. E, devletin yıkılması değil, kapitalist devletin yıkılmasından e, bahsederler. O yüzden A seçeneği yanlıştır. Parçada Parmenides'in bilgi anlayışından bahsedilmiştir. Parmenides duyulara hiç güvenilmeyeceğinden bahsetmiştir. Çünkü duyular insanı yanıltır, duyular aldatır. Nesneleri mantığımıza uymayan bir şekilde algılarız duyularımız yüzünden. Dolayısıyla biz duyular aracılığıyla doğru bilgiye hiçbir zaman ulaşamayız. Yani duyular bize doğru bilgiyi veremez. Evet, çıkartılabilecek olan yargı C seçeneğidir. Parçada bir bilgiyi doğru kabul etmek için onun tecrübeye dayanması gerektiği vurgulanmış.
İşte hiç durup dinlenmeden çalışmanın zararlı olduğu bilgisini insan hasta olduğunda öğrenir diyor. Yani bir tecrübe ediyorsun, ondan sonra o bilgiyi doğru olarak kabul ediyorsun. Deneyimliyorsun. Evet, e, bizim bu görüşü destekleyen yargı da B seçeneğinde verilmiştir. Geçerli bilginin kaynağında insan deneyimleri yatar.